Sezar abinin sevgilisi var mı? Paşa ve Ersin denize düştü. Birini kurtaracak, diğeri boğulacak. Tarafını seç. Bugüne kadar hiç hile kullandın mı?
Hile mi? Ee,
Bu videoya güzel bir beğeni gelirse Sezar'a ummadığı anda çok güzel bir kışkırtma yapacağız. Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Sezar Yekin'e sizin sormak istediğiniz soruları soracağım. Yani bugün ben sizin ve sizin o bomba sorularınızı Sezar'a soracağım. Ee...
bomba soruları az çok biliyorum. Ersin Yekin'e kardeş misin?
<laughs>
Kaç kardeşsin?
Kanalımıza abone olursanız da gurur duyarız, şereflendirirsiniz.
Bir de arkadaşlar videoya sağlam bir like bekliyoruz.
Evet, o zaman ilk soruyla başlayalım mı Sezar?
Tamam, başlayalım.
Sezar Yekin'in ailesinden sakladığı, söylemeye korktuğu veya utandığı bir şey var mı?
Yok.
<laughs> Her şey şeffaf yani.
Yok kanka. Aynen, her şeyi söylüyorum ben ya. Hiçbir şey saklamıyorum.
Bak, bu soru çok gelmiş. Sezar abinin sevgilisi var mı?
Yok.
Benimle nasıl tanıştığını sormuşlar.
Ee, Adil yolda tanıştık arkadaşlar. Öyle Vera'yı gezdiriyordu, gördüm. Severken öyle tanıştık.
Evet, ondan sonra da samimiyeti kurduk.
Aynen. Aynen, bayağı da güzel oldu. Artık kola reklamı da yok. <laughs> Babalar gelsin.
<laughs> O zaman bir sonraki sorumuz. En çok sinirlendiğin şey ne?
Ne olarak neydi, insanda mı?
Genel anlamda yani
Genel anlamda kanka şöyle şımarık hayvan olsun insan olsun fark etmiyor, nefret ediyorum. Düzensizlikten.
pasaklı olmaktan.
Aynen, pasak olmaktan nefret ediyorum ya.
Evet.
Midem bulanıyor yani.
Az çok tanıdım zaten, böyle temizlik konusunda falan bayağı hassassın.
Hı hı. Aynen.
Bu soruya bayağı güldüm ve koymak istedim. Hayvanın götünden ne istiyorsun abi yazmışlar. <laughs> Yani <laughs>
Benim çocuğumun götünü yesinler. <laughs> Ne bileyim, öyle seviyorum ya. Baba şunun götünü yeşim mi diyorum. Hep böyle küçükken de böyle elim atıyordum bunun poposuna. Hep böyle kaçıyordu hızlı hızlı. Öyle alışkanlık oldu. Baba şunun götünü yeşim dedim mi hemen böyle kuyruk sallıyor, şımarıyor.
böyle alıştırdın ha paşayı.
Aynen.
Çok gelen sorulardan bir tanesi de Zeliha dövmesi kimin? Şimdi merak ediyorlar.
Annem. Annem. Ben bunu uzun zaman önce de söylemiştim.
Aynen, Zeliha dövmesi.
Hatta ben bunu defalarca söyledim ama kimse inanmak istemiyor. Arkadaşlar ben gidip de kızın ismini koluma yazacak değilim. Bir annem var.
O zaman hemen şu soruyu da sorayım. Ersin Yekin neyin oluyor?
Tanımıyorum.
<laughs> Artık hani o kadar sordunuz ki.
<laughs> Tanımıyorum. Benim bir büyüğüm oluyor. Yani öz abim bir büyüğüm. Benden iki yaş büyük.
Kaç sevgilisi olmuş?
beş yüz. <laughs> Saymadım ama beş yüz vardır. <laughs> Ya nereden bileyim bilmiyorum, bayağı oldu ya.
Bayağı kaç yani? Onu geçmiş midir?
Şöyle söyleyeyim, ben bir ara aşırı derecede böyle çok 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 çirkindim o zamanlar. Sakalım makalım hiç çıkmıyor. Evet, çok tipsizim ya. Yani sülalenin en çirkin benim. O zamanlar mesela çok böyle hırs yapmıştım. Habire dedim ki lan dedim ben ne zaman hani böyle bir kız ayarlayabileceğim ya. Bir tane sevgilim olacak. Benim de abim o zaman şey diyordu. Caner abi. Ya da az çok tanıyanlar var.
Şey diyordu, senin sakalın çıksın, tipin bir otursun, yaşın bir otursun. O zaman gör bak ne tip çıkacak senden. Ben hep inanmıyordum ama inanıyormuş gibi yapıyordum.
<laughs> Ondan sonra patlamayı yaşadım diyorsun ha.
<laughs> Ha, ondan sonra başladı, sakalım çıkmaya başladı. Direkt ben de kovalamaya başladım işte orada.
<laughs> Yani Sezar Yekin'in hayatının dönüm noktası <laughs> sakalların çıkması.
<laughs> Aynen. Ve sakallar birden çıktı bir kere de. Direkt böyle çıktı yani.
Çok iyi. Buraya gelene kadar ne gibi zorluklar çektin veya çektin mi?
Çok. Öyle böyle değil. Yani anlatsam roman olur, o yüzden hiç gerek yok. Yani eee, zaten daha da çekiyordum da Ersin sayesinde birdenbire kurtuldum yani. iki üç senedir falan çok rahatım Allah'a şükür. O da Ersin sayesinde. Ondan önceki hayatım çok karmaşık, çok değişik, çok saçma. Kimseyi takmıyorum. Hep böyle saçma sapan yerlerdeyim. Elime para geçsin direkt başka şehirdeyim. Bir daha gelmiyorum. Hep böyleyim.
Bu da aslında bir önceki soruyla biraz bağlantılı. Hiç parasız kaldı mı? Kaldıysa ne yaptı? Onu ve abisini çok seviyorum. Terbiyelerine aşığım demiş.
Eyvallah, sağ olsun. Allah eksik etmesin. Ee, parasız çok kaldım. Ee, ne zaman kaldım? Askerde mesela parası çok kaldım. Askerden önce de parası çok kaldım. Bak mesela Çiko iyi bilir. Biz Çiko'yla arkadaşla buluşmaya gideceğiz mesela. Bizim yol paramız olmuyordu ya. Metrobüse kaçak biniyorduk. Burada metrobüse kaçak binip Şirinevler'de iniyorduk. Oradan da metroya. Yapıştır gelsin. <laughs> Ama kaçak binmeyin, verin parasını.
Evet, soruları böyle biraz hızlı hızlı geçiyoruz. Çünkü yani bütün soruları cevaplayabilelim diye. Ee, hiç aldatılmış mı? Öyle bir şey olduysa sonuç ne olmuş?
Ya yok, öyle bir şey olmadı. Ben normalde kadına şiddete aşırı derecede karşıyım ama o tarz konularda kafayı yerim ben ya.
Zaten seni tanıdıkları için de öyle bir şey olduysa sonuç ne olmuş diye de sormuşlar.
Ha. Yok, öyle bir şey olmadı ya Allah'a şükür, hep böyle. Yani o tarz şeyleri hissetsem bile direkt ayrılırım. Çünkü ben de aynı şekilde mesela ben eee, hiçbir şekilde daha hiçbir sevgilimi aldatmadım. Eee, her seferinde ne oluyordu mesela, soğuyordum ya. Soğuduğum zaman söylüyordum mesela, hani bitsin diyordum.
Hı hı.
Bitirdikten sonra başka birisiyle konuşuyorsam konuşuyorum. Onun dışında hiçbir şekilde kimse göremez.
Sakallar çıktıktan sonra tabii.
Tabii.
<laughs> Paşa ve Ersin denize düştü. Birini kurtaracak, diğeri boğulacak. Tarafını seç demiş.
<laughs> Niye ikisini de kurtarabilirim ki? Bir kere de ikisini de kurtarabilirim. <laughs> Paşa suda mesela sırtıma çıkıyor. Ondan sonra Ersin, Ersin yüzme biliyor ya. Bu ne saçma soru, bana ne ya? <laughs> Ben arada kalmak istemiyorum. Tabii ki abim olacak da ama çocuğum da öyle bırakamam ya.
Ama
İkisini beraber tutarım.
muhakkak ikisini de kurtarırım diyorsun.
Tabii tabii, imkansız yani onu tutayım onu bırakayım. Ama ilk başta yani direkt Ersin'i tutarım. Çünkü Paşa yani şey olduğu için, köpek olduğu için dört ayakla yüzüyor <laughs> ve her türlü bekleyecek, ondan daha çok dayanabilir.
Yani. Sezar abiye neden dayı diyorlar?
Dayı neden diyorlar? Ben bir ara şeyde eski platformda yayın açtığım yerde ya yeğenim kelimesini çok kullanıyordum. Bir de o zamanlar bıyık bırakmıştım.
Hmm.
Bıyık bırakmıştım. Her gelen de dayı diyordu. Ben yeğenim diyordum. O dayı diyordu. Öyle öyle alıştılar mesela.
Oradan alışkanlık kaldı.
Dayı yeğen aynen.
Takipçilerini tek kelimeyle anlatsam buradan.
Benim bebitolarım ama.
Ee... <laughs> Onların da götlerini yer.
<laughs> Yeter.
<laughs>
<laughs> Onların götünü yerim.
Sezar'ın hayatında vazgeçemeyeceği üç şey. Bir tanesi paşa, bir tanesi kola, diğeri
Bir paşa, bir aile. Yok kolay yok ya. Paşa var, ailem var. Üçüncü ne olabilir? Daha üçüncüyü eklemedik ya. Yok.
üçüncü yükleniyor.
Yapmadım.
Hayatında yaşadığın en korkunç olay nedir? Şu aralar bayağı aslında yayınlarda falan bahsediyorsun ama.
Hayatımda yaşadığım en korkunç olay karabasan. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Karabasan.
Yemin var ya bak ben bu yaşıma kadar hiçbir şeyden korkmadım. Mesela en karanlık yere tek başıma girerim çıkarım. Ondan sonra evde tek başıma açarım korku filmleri ya da e, olağanüstü şeyleri izlerim. Hiçbir şekilde korkmam. Yine ışıkları kapatır geri yatarım. Bir gün şu yatakta yatıyorum kanka. Şu arka tarafta. Bu karabasan bana bir kere daha geldi. O zaman çözemedim ne olduğunu. Ta askere gitmeden önce gelmişti. Ağladım falan, annem uyandırdı. Bu yatak diğer odada. Ondan sonra ben dedim ki yatayım dedim. Yattım, elim burada kaldı. Bunu da ben birinden duymuştum. Dediler ki bu el buradayken karabasan senin bu elini buraya götürüyor. Nefessiz kalıyorsun. Bir an aklıma o geldi. Elimi biraz aşağı indirdim. Ondan sonra rahat olmayınca yine elimi buraya koydum. Meğerse ben yatmışım. Ben hala uyanık, uyanığım falan zannediyorum. Kanka birisi geldi şuraya oturdu. Tam buraya. Oturdu. Dedim ki paşa geldi herhalde. Ama bir an aklımda da karabasan var. Uyumuşum haberim yok. Ben uyanığım zannediyorum hala. Dedim ki lan dedim, paşa olsa dedim şimdi bana kendisi sürtmüştü. Şuraya oturdu, şurası çöktü bildiğin. Ben dedim ki bir arkaya bakayım. Hani kim olduğunu. Korkuyorum bir de dönmeye. Tam kafamı şöyle çevireceğim. Birdenbire alttan birisi bir şey yaptı. Nefesim bir kesildi. Kaldım yatakta. Hmm, hmm diye bağırıyorum. Diyorum ki belki uy- hani uyanırlar gelip beni uyandırırlar ya da paşa gelip beni uyandırır. Yok. Ondan sonra bir bıraktı, tam böyle derin nefes aldım, uyandım. Bir daha girdi. Meğerse yine rüyadaymışım. Ondan sonra ben bir kalktım, aldım direkt yastığı, tuvalette klozette oturdum, yastığı da kucağıma aldım, bekledim öyle.
Sonra yanımıza
<laughs>
Sabaha kalk.
geldi.
Sen ondan sonra geldim uyandım, dedim ki burada yatacağım, geldim burada yattım.
Bir beraber yatacağız.
Niyazi de vardı o zaman.
<laughs> Beraber yattık.
Beraber yattık Niyazi'yle.
Sarılıp yattınız mı?
Ben direkt, ben çocuk gibiyim o konularda. <laughs> Görmen lazım, yastığımı bile yanıma alıyorum. Çarşaf yastığımı.
O şeyiymiş ama tuvalette yastığı alıp sarıl.
Ben aldım böyle klozete.
Niyazi'yle uyumaları daha güzel.
Ondan sonra Niyazi'nin yanına geldim, yattık beraber ya.
Niyazi sen korkmadın mı?
Yok.
<laughs> O daha gelmediği için korkmuyorum.
Bugüne kadar hiç hile kullandın mı?
Hile mi? Ee, şey, şey kullandım.
Bam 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 diyor. <laughs> Ben burayı alırım ama <laughs> bak haberin olsun.
Adı nedir bu? Subway Surf var ya. Subway Surf diye bir tane oyun var.
<laughs> Telefondaki oyun.
He aynen.
Ha, onun, onun hilesini kullanmıştım ya. O rekor kıramıyordum, hile kullanıyordum. Can alıyordum habire. Fazladan can alıyordum. Anahtar var ya.
Bunu aslında P U B G için sormuşlar büyük ihtimalle.
Ha, P U B G mi? Yok, imkansız. Benim hiçbir oyunda hile kullandım kimse göremez.
Aynen.
Bizde bilek var doğuştan.
<laughs> Genetik yani, yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen. <laughs>
Ben de izledim burada. <laughs> Ben de şahit oldum. Aşk nedir? Çünkü uzun süredir yalnız Sezar abi. Hayalindeki, aklındaki sevmek, sevilmek nasıl?
Aşk ya, ben aşkı bilmiyorum. Aşk nasıl olduğunu hiç bilmiyorum. Uzun zamandır da eee, şey değilim. Yalnız değilim. Onlar öyle biliyor. Ben üç senedir YouTube'dayım. üç senedir benim hiçbir kızla görüştüğüm, hiçbir kızla resim attığım kimse göremez. Onlar da yalnız zannediyor. Arkadaşlar yine arada görüştüğüm insanlar oluyor. Kafa uyuşmuyor. Bitiyor. E, bir de ben göstermeyi hiç sevmiyorum. Yok sevdiğim kızı alayım resmini atayım. Yok onunla videolar çekeyim. Hiçbir şekilde işim olmaz öyle.
Şey sormuşlar, bize hiç yalan söyledi mi?
Yalan mı? Hangi konuda?
Herhangi bir konuda hiç takipçilere yalan söylediğin oldu mu?
Ha, birkaç kez söyledim. Ersin'in arabası var mı yok mu bilmiyorum dedim. Ama var.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra hangi konuda yalan söylemiş olabilirim? Yok, başka yok.
Başka yok. Bir Ersin'in arabası.
Aynen.
Hayatı boyunca hiç yapmaması gereken bir şey yaptı mı?
Hayatı boyunca hiç yapmaması gereken bir şey yaptım mı? Tabii önceden çok çok yaptım. Aşırı.
Hırsızlık, yaralama vesaire diye not düşmüşler altına.
Ha yok yok. Hırsızlık yok da. O şey mevzuları var ya. Şimdi söylemek istemiyorum, küçükler izliyor diye.
Kavga, dövüş bilmem ne, aynen.
Aynen onlar var. Bayağı var hem de. Hırsızlık kötü bir şey ya. Hırsızlık ne ya, Allah korusun ya. Ben bu zamana kadar hep alnımın teriyle.
<laughs> Anne babayı niye videolarda göstermiyor?
Sevmiyorum ya. Görünmesin. Görünüp ne yapacak ki anne baba? Gerek yok bence.
Sezar Yekin hiç reddedildi mi?
Hı, hem de nasıl? Dedim ya tipim kötüyken ben o zaman yedi yirmi dört M S N'den herkese yazıyordum.
O zamanlar. <laughs> O zamanlar M S N diye bir şey vardı.
Tabii tabii full bütün kızlar yazıyordum. Merhaba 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 merhaba.
<laughs> Hangisi düşerse.
<laughs> Hangisi düşerse diye. Ha, tabii yaklaşık altı yedi senedir ben hiçbir kızla daha gidip de çıkalım ya da senden hoşlanıyorum demedim. Anca böyle gör-, yani görüşebilir miyiz gibi yazdığım olmuştur. O da belki bir, bilemedin iki. Onlarla da görüşmüşüzdür. Onun dışında hep zaten karşı taraf genelde ilk adım atıyor.
Yine sakallar çıktıktan sonra reddedilme yok yani.
Ya. Çünkü hiç kimse yazmıyorum. O yüzden reddedilme yok. <laughs> Belki eden olur yani yazsam.
<laughs> Biri çok güzel bir soru sormuş. Bunu yazan erkek. Bu arada e, kim soruları kim sormuş alt kısma hani sorularıyla beraber koyacağım.
Hı hı.
Neden dişi değil diye Eren yazmış.
Neden dişi değil? Ya dişi, dişi ben şeyde askerde de dişi besledim. Ha köpek mi?
Yok yok.
Ha pardon.
Neden kişi değil demiş.
Ha, ben mi?
Aynen.
Ben hayvan mıyım lan, ne dişisi? Neden kadın değil desen? <laughs> Ben diyorum ki paşadan bahsediyor.
Abi
Neden?
Belki paşadan bahsediyordu, bilemeyiz.
ton ton yani e, hani bu kadınları kızları falan geçtik. Erkekler de sana bayağı iyi.
Ya ben kadın olsam var ya tüh, ülkeyi peşimden koştururdum.
Ama çok tatlı yürüyorlar.
<laughs> Ben bir de çok hastasıyım abi böyle yapma insanların, tamam mı? Dudağımı daha yaptırırdım, burundu, kaş dışı her tarafı. Yani bitmiştim. <laughs> Allah'tan kadın değilmişim.
Evet, bu da benim sorum olsun. Hatta bir kişi daha sormuş. Ee, ben de aslında aynı soruyu soracaktım sana. Bu arada e, Sezar'ın haberi yok. Yani soruların hiçbirinden haberi yoktu, onu söyleyeyim. En son çekildiği bir fotoğraf. WhatsApp mesajın, en son WhatsApp mesajın, bir de en son D M'ni bize gösterir misin? Hiç kesmeyin.
Telefon Niyazi'de.
<laughs> Hiç kesmiyoruz şu anda.
Niyazi telefonu getir de kanka. Benim WhatsApp mesajları öyle durmuyor zaten.
Buraya koy, koyma.
Ben anında siliyorum.
Çünkü <laughs> yazmıyorsun orada.
Ee, Instagram... Bir dakika ben bir bakıyorum.
<laughs>
Ya, WhatsApp'ta en son konuşma ablam var. <laughs> Para istiyorum ablamdan.
En son fotoğraf.
Abi.
<laughs> Niyazi.
<laughs> Niyazi.
En son fotoğraf Niyazi, şu Coca-Cola'yı orada şey yaparsınız, kapatın. Artık bunun reklamını yapmak istemiyorum hiçbir şekilde.
O artık kırmızı kolaya sponsor değil.
Bir de D M.
He.
Hmm. En son D M'miz var.
D M'den en son gelen mesajı okur musun?
En son gelen mesajı oku.
D M'deki.
He, en son gelen mesajı oku. Link atmış. Bir buraya gitmemiştin dayı, buraya da gittin tam oldu demiş. Bir de link atmış.
<laughs> İyi. O kadar şeffaf bir adam. <laughs> Yani hiç tereddüt etmedi ya. Artık videomuzu sonlandırıyoruz. Sezar'a teşekkür ediyoruz. Bugün ben sizdim.
Rica ederim, ne demek.
Sezar'a istediğiniz soruları sordum. Ekstra sormak istediğiniz sorular varsa yine yazın. Bakarız daha sonra tekrardan.
Aynen.
Sezar gerçi.
Arkadaşlar bu arada e, kanalı takip etmeyenler varsa oradan abone olabilirler, bildirimleri açabilirler. E, ve like, like çok önemli biliyorsunuz, video öne çıksın diye. Onu da atarsanız sevinirim.
Eğer ki videomuza on bin beğeni gelirse Sezar Yekin'e çok güzel bir kışkırtma yapacağız.
Hadi bakayım.
<laughs> Evet, beğenileri yapın lütfen. Görüşürüz.